İzniyle.
Eviniz kendinizin mi kiralık mı efendim?
Kira da var, evim de var.
Çok şükür. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Berbat ya yaşam.
Uçuyoruz diyenler var. Yol, köprü, baraj, İHA, SİHA diyorlar. Ne dersin onlara?
Yapıldı bunlar ama bunlar yeterli değil şefim. Millet aç. Yaptım diyen yani %10'u yapıldı uçtuk diyorsa %90'ı sürünüyor.
Milletin karnı doyması lazım. Peki. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in babası kim?
Hazreti Hasan ve Hüseyin Efendimizin babası Hazreti Ali Efendimiz.
Peki Kerbela deyince aklınıza ne geliyor?
Kerbela deyince aklıma Hazreti Hüseyin Efendimizin şehit olması geliyor. Doğru mu bilmiyorum yani.
2000. Doğru.
He.
Peki efendim, Büyükşehir Belediyesi'nde oyunuzu hangi partiye kullanacaksınız?
Şu anda kararsızım.
Evet.
Şu anda kararsızım şöyle.
Bu pazar olsa mesela. Bu pazar bir seçim olsa.
<laughs> Şöyle diyeyim sana şeyim şefim. İmamoğlu bir şeyler yapmak istiyor. Ama tabii daha işler yarım bitmedi. Şöyle bir gösterebileceği bir iş daha çıkmadı ortaya. Çıktı mı?
Çıktı. O diyor ki Ali Beyköy, Eminönü metrosu %45, %55 yaptım.
Ama abi çalışmadı ki, açılış yok, yapamadık.
Kent ormanları açtım.
Bir altından <laughs> geçemedik, üstünden çıkamadık.
Yaptı açılış. Yaptı onları da siz yoktunuz tabii.
He, yani bir yapılsa şöyle bir şey olsa.
Sonuç kime yazalım oyunuzu? AK Parti mi, CHP mi, başka mı?
Buyur. Abi şimdi CHP'miz güzeldi. Atatürk'ün CHP'sinden çıktı CHP'miz. Yani şimdi neden çıktı?
Oyu kime vereceksin onu söyle.
Şimdi Atatürk'ün CHP'si olsa ben Atatürk'ün CHP'sinin yanındayım.
Tamam, şimdiki CHP kimin CHP'si?
Abi karışık biraz. Şimdi ben şimdi şöyle bir şey konuşsam bilmiyorum.
Biz oyunuzu yine CHP yazalım mı şimdi?
PKK'lılar ister kızsın ister kızmasın.
Buyurun.
PKK'nın şeyi diyor ki şu andaki Demirtaş, bizim öyle bir gücümüz var ki arkamızda diyor. Türkiye'yi tükürükle boğarız diyor. Bu vatanın her karış toprağında bizim Alevisinin de Sünnisinin de hepimizin şehit kanı var, kanımız var.
15 sene önce olan bir şeydi.
Değil mi şefim? Bununla şimdi yan yana olmak doğru değil. Bu adamın tövbekar olması lazım. AK Parti bunu karşıladı.
Yani ben burada CHP'nin avukatı değilim ama yani herkes görüş görüş.
Yok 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 yok. Tövbekar olsun diye yaptı ama tövbekar olmayınca gereken yapıldı.
Sonuçta oyunuzu kararsız mı yazalım?
Ben şimdi şöyle bir şey olsa, Atatürk'ün CHP'si olsa
Ama o yok. Atatürk rahmetli olmuş kaç sene oldu? O yok. Bugünkü CHP oy vereceksin. Atatürk'ün CHP'si bitti gitti. Bugünkü.
Allah rahmet etsin. Atamızın izinde gitmemiz lazım.
O zaman CHP yazdık. Teşekkür ederim, saygılar. <laughs> Merhaba efendim.